Herkese selamlar. Domatese ilaç atacağız. Depoya gelelim. Bakalım elimizde neler varmış. Domatese ne atacağız? Külleme, tuta, bir tane yaprak gübresi, bir de kırmızı örümcek. Şöyle elli dönüm külleme elimizde, gene bu kalmış. Bundan atalım. Bu depoya beş taneydi. Şu bir depoluk. İkinci depo tam bitmiyor. Buna da dört tane alalım. dört tane alsak dört tane kalıyor. üç tane alalım. Bir depoluk elimizde kalsın. Bu küllememiz. Şimdi mildiyo. Mildiyo, ridomil atmayalım. Kıymetli ilaç. Ondan sonra Orvego. Bu daha da kıymetli. Hastalık yok, koruma amaçlı. Şu neymiş? Bu da külleme Lusen. Bu, bu da kıymetli. Ee, küllemeyi aldık zaten. Şimdi Lusen varsa o zaman şunu dörde çıkaralım. Küllemeyi tamamladık. Ee, tuta. Bunların her biri on dönümlük. Atacağımız yer elli dönüm. Şu da tuta. Hem tuta hem yeşil kurt. Mildiyo. Ranman. Bu da çok güzel ilaç ama bunu da biz başka yere kullanalım. Gene ne kaldı elimizde? Seres var. Bir de bu da Aliyette. Ya seresler çok elimizde. bir, iki, üç. üç koli var. Biz yine bunu atalım. Maksat azalsın. Bunların da her biri on dönümlük. Şöyle kırk dönüm etti. Şöyle de elli dönüm. Şimdi mantarı aldık. Mildiyo atmasak da olur ama ilaçlar azalsın biraz. Mantarı attık. Tutayı yaptık.
Bir de bu deltametrin, bu geçen seneden kalma. Bundan dönüme yetmiş gram atıyoruz. Şu üçünü attık mı yeterli gelir. Geçenki ilaçlar aynı olacak zaten ya. Şurada da yayıcı yapıştırıcımız var. Yayıcı yapıştırıcıdan da aldık. Bu da iki tankerlik. Ee, şurada güzel bir yaprak gübremiz vardı. Hem çiçeklendirici hem de fotosentez için çok iyi. İçinde çinko var, fosfor var, magnezyum var herhalde, öyleydi. Magnezyum yüzde dört, çinko yüzde üç, fosfor otuz yedi. Bundan dönüme iki yüz gram olsa ya şöyle iki tane yeter. Şimdi ne kaldı? Bir de deniz yosunu ekleyek şuna. Her tankere iki tane. Deniz yosunu da normal klasik bir şey arkadaşlar. Çok da şey değil. İyi değil ama iş görür işte. Şunu da alalım. Ne etti, ne etti? Bir tane daha alalım. Deniz yosunu da tamam ki. Bir de empuaska vardı domatesde. Empuaska için de S P yirmi atalım. S P yirmi. Cam planlar yeni. Gold planları bitirelim. Bunlar eski.
Tamam oldu. Empuaska, beyaz sinek, tuta, yeşil kurt, külleme, kırmızı örümcek. Kırmızı örümcek. Kırmızı örümceği de getirdik mi? Abamektin arkadaşlar. Dönüme elli gram kullanıyoruz. elli dönüm iki buçuk kilo. elli iki elli üç dönüm gelir orası. Ne oluyor? üç kilo alacağız. Şimdi karışımımıza bakalım. bir, iki, üç, dört, beş çeşit. bir, iki, üç, dört, beş, altı çeşit. altı fazla oluyor. Bunlardan hangisini eleyeceğiz? Kırmızı örümcek elzem. Ee, Deltametrin, Gold Plan, Mosplan'ı mı şey yapsak? Kararsız kaldım işte burada. Biz Mosplan'ı kaldıralım. S P yirmiyi. Ee, şey bunu halleder. Deltametrini halleder. Evet. Ya da Mildiyu'yu da kaldırayım. Mildiyo bu dönemde fazla olmuyor. Neyse şu S P yirmileri iptal ettim. Çok karışım oluyor. Karışımı beşe kadar çıkıyoruz. Mecbur kalmadıkça fazlalaştırmıyoruz. Bunlar da şey yeşil kurt. Bunları kavun karpuzda kullanıyoruz. Domatesde de kullanılır. Patlıcanda da kullanılır ama domatesde tut atacağımız için ee, onu kullanmıyoruz. Bu da arkadaşlar kök çürüklüğü, kök sorunları için Origan, e, Orijinal Dynasty, üç tane etken var içinde. Azoxystrobin, metalaksil ve fludioxonil. Şu anda zirveyi oynayan ilaç bu. Ama pahalıdır yani, bu arada bilginiz olsun. Bunun kilosu herhalde altı yüz altı yüz elli civarında muadili. Orijinalini de ona göre siz düşünün. Her neyse onları karıştırmayalım.
Bu kadar yeter, fazla karışım olmasın. Sevgili arkadaşlar, e, ilaç seçimi yaparken nasıl yapıyoruz onu göstermek istedim. Bu ilaçları atacağız domatese yine. Geçenki ilaçlarımız da hemen hemen aynı oldu. Elimizdeki şeyler bitiyor. Bu tuta için kullandığımız Agrobest'in ilacı var. Bisect, Korajen'in muadili. Bundan sonra aldığımız ilaç Korajen muadili değil. Başka ilaç alacağız. Altakor alırız ya da Volume Targo alırız ya da e, Radiant, Ampligo, bu tür ürünleri değişe değişe kullanıyoruz. Ama burada tuta problemi çok fazla olmadığı için var da çok fazla değil. E, Çukurova'daki gibi, Akdeniz'deki gibi. Onun için iki üç seferde işi hallediyoruz. E, bu yaprak gübresi de güzel bir yaprak gübresi. I C L'in e, Turn On, Turn On aç demek. Açık kapı mı oluyor? Açar mısın? Öyle bir şey. Yani çiçeklendirici de güzel bir yaprak gübresi. Deniz yosunu da stres amaçlı, stres gidersin, biraz reyha versin, güzel renk versin diye kullanıyoruz. Ayrıca bunun içinde magnezyum da var. Magnezyum güzel yeşil renk yapar, fotosenteze yardımcı olur. Ve bunlar arkadaşlar. Ee, depoda da fazla ilaç kalmadı. Yeni parti gelecek. Şu paletlerin üstü hep doluydu. Bunları tükettik. Dolayısıyla yer çok olduğu için bin beş yüz dönüm civarında bir ilaçlamada bunlar bitiyor. Neyse arkadaşlar, şöyle gübrelerimizden biraz gösterelim. Mesela on altı sekiz yirmi dört. Bunlar potasyum nitrat. Bu da on altı sekiz yirmi dört. Jane Max. Ee, üç on sekiz bunlar. Burada şeyimiz M K P'miz vardı, bitti. Ondan sonra üremiz. Bu da şöyle bir göstereyim. Bu da fosfor ağırlıklı sıvı agromineral gübre. Tavuk bokundan yapılmış. Muhtemelen yüzde doksan.
Şu kasalardaki fideler de kurudu gitti. Karpuz arkadaşlar, bunlar aşılı karpuz. Kavuşturamadık. Bunların her biri on lira, on iki lira. Burada yaklaşık olarak kaç tane var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on iki, yirmi dört, kırk sekiz, altmış, yetmiş tane. Her birinde yüz tane mi doksan tane var. altı yedi bin tane mi sekiz bin tane. Birazını da boşalttık attık. Şurada da var. sekiz on bin tane, yani seksen doksan bin liralık fideyi kavuşturamadık. İşte geniş çalışmanın sıkıntılarından bir tanesi de budur. Yeni gelen parti, bunun da yarısını bitirdik. Kalsiyum, sıvı kalsiyum, kalsiyum nitrat. Bu da kükürt arkadaşlar, S seksen. Aslında ben bu kükürdü sevmiyorum fazla. Bu da humik asitimiz. Humik asidi bitirdik. Black Strong. Kalsiyum nitratlar orada. Burada da magnezyum, magnezyumumuz vardı. Magnezyumumuz. Magnezyum nitrat. Evet. Bu da bir kamyon gelmişti. Bu da bitti. Yan tarafta da ayrıca bir ilaç depomuz daha var. Orada da geçen seneden kalma ilaçlar var. Önceliği oraya veriyoruz. Ee, eskileri bitirmeye çalışıyoruz. Şu I B C'lerde de sıvı gübre geliyor. Şilempe, humik asit, bu tarzda gübreler geliyor. Bunları bidonlayıp bidonlayıp götürüyoruz. İşte böyle. Dur ya, öbür depoya da gidelim. Filtrelerden bir tanesi bu bozuk olan burada kalmış. on sekiz tane mi on dokuz tane filtre vardı. Burada da üremiz var. Her yerde bir şeyler var. Sezonun ortası olduğu için etraf çok dağınık.
Şöyle bir şuraya gelelim. Bu da bazı filmlerde olur ya böyle e, eski motosikletler. Bu da aynen öyle korku filminden kalmış gibi. Şurası geçen seneden kalma bayağı ilaç vardı. Birçoğunu tükettik. Ama halen kullanacak olacaklarımız var. Şimdi buranın ışığı zayıf. Pek ne olduğu seçilmiyor. Burası da böyle. Şimdi bazen depoda ilaç kalmasının faydaları oluyor. Mesela şurada ne varmış? Safpan dört, yani Dursban dört şu anda yasaklı bir ilaç. Ee, dana burnu için, kepeğe karıştırmak için piyasada arasak bulamıyoruz. Ama burada depoda kaldı mı bulunabiliyor. Değerli dostlar, bugünkü video böyle olsun. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.